Selam arkadaşlar, yeni nesil bir soru için tekrar beraberiz. Soruyu gördünüz, hemen bir hatırlayalım. Size bir denklem vermişim. Ee, bu denklemin sonucuna göre de x ile y'nin çarpımını sormuşum. Tabii ki bu denklemde x ile y'nin de pozitif reel sayı olduğuna dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar soruyu nasıl yapacağız? Son derece rahat. Önce denklemde dağılma özelliğini bir uygulayalım. X üzeri dört, ikiyi içeriye dağıtacak olursam dört tane y üzeri dört artı üç yüz on dört eşittir ne olacaktır? ikiyi bir sefer içeri dağıtıyorum. otuz dört tane x kare artı yirmi tane y kare olacaktır. Şimdi eşitliğin sağındaki kardeşlerimizi sol tarafa alacak olursak ve düzenli bir şekilde alacak olursak x üzeri dört eksi otuz dört tane x kare artı dört tane y üzeri dört eksi yirmi tane y üzeri kare e, artı üç yüz on dört eşittir sıfır olacaktır. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki daha önceden de biliyoruz. Kardeşler takımı oluşturacağız. Yani tam kare yapacağız. Tam kare yapma işlemi için önce iki tane kardeşi seçiyorum. Bunların üçüncü kardeşi nerede diyerek kendime soruyorum. X üzeri dört eksi otuz dört x kare. O zaman üçüncü kardeşi bulabilmek için şu x kare x kare olacak diyorum. Eksi otuz dörde dikkat ediyorum. Bu eksi otuz dördün yarısı buradaki çarpımdan. Diğer yarısı da buradaki çarpımdan gelmesi gerektiğinden o zaman eksi on yedi ile eksi on yedinin çarpımı iki yüz seksen dokuz ekliyorum. Bu nedir? Bu vatandaşların üçüncü kardeşidir. Tabii iki yüz seksen dokuz ekleyince de iki yüz seksen dokuz ne yapıyorum? Çıkartıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. dört tane y üzeri dört eksi yirmi y karenin kardeş olduğunu biliyorum. Bunların üçüncü kardeşi nerededir diye araştırma yapıyorum. Burası iki y kare ile iki y kare. Eksi yirmi y'nin yarısı buradan gelmeli. Yarısı buradan gelmeli. O zaman bunlar eksi beş ile eksi beştir. Eksi on, eksi on, eksi yirmiyi tamamlar. Peki eksi beş ile eksi beşi de çarpıyorum bu sefer burası yirmi beş yapıyor arkadaşlar. yirmi beş eklediğim için de yirmi beş çıkartıyorum. Bir de neyim var? üç yüz on dördüm var. Eşittir ne oldu? sıfır oldu. Şimdi buradaki ifadeye dikkat edelim. Burası x kare eksi on yedinin karesi oldu. Y'li kısma dikkat ediyorum. Orası da iki y kare eksi beş oldu. Karesi tabii. Bir de diğerlerine bakalım. Sabit sayılarımızı eksi iki yüz seksen dokuz, eksi yirmi beş, üç yüz on dört. Bu kardeşlerimin toplamı da sıfır oldu. Dolayısıyla bu tam kare ifadelerin toplamı sıfıra eşit oldu arkadaşlar. Şimdi bundan sonrası artık şu şekilde olacak. X kare kardeşim Ne olmak zorunda? on yedi çıkartıldığında sıfır eşit olmalı. Yani x kare on yedi olmalıdır. X burada kök on yedi ya da eksi kök on yedi. Fakat eksi kök on yediyi ne yapmayacağım arkadaşlar? Almayacağım. Neden almayacağım? Size öyle bir tanım verdim ki x ve y pozitif reel sayılar, negatifleri almayın dedim. Şimdi diğerine bakalım arkadaşlar. Bu da iki y kare eksi beş kardeşim sıfıra eşit olacak. iki y kare beşe, y kare ise beş bölü ikiye, y ise kök beş bölü kök ikiye eşit olacaktır. Bunu ilerletip kök on bölü iki de diyebilirim. Şimdi ben sizden ne istemişim? X ile y'nin çarpımı. X belli arkadaşlar. Kök on yedi. Y de pozitif olduğu için bakın y'nin bir de ne olurdu? Negatif değeri olurdu arkadaşlar. Onu hiç yazmadım bile. Yani diğer değeri y'nin eksi kök on bölü iki olurdu. Bunu istemiyoruz biz. Tabii ki nedir? Kök on bölü iki o yüzden y kardeşim de. Şurası iki olacak. Orayı ben bir düzelteyim arkadaşlar. Bölü iki. Bunların çarpımı da ne olacaktır? Kök yüz yetmiş bölü iki olacaktır. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sağlık ve keyifle kalıyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.